Aa.
Joker yarak, Joker yarak, Joker yarak, Joker yarak nasıl? Joker 31 çek. Joker 31 çek. Joker 31 çek. 31 çek. 31. Joker 31 çek.
Sen de vurduruyorsun o zaman.
Beyaz gül, kırmızı gül,
Ben de vurduğumda niye bir şey demedim?
Emir topladı, Emir topla flört ediyor.
sana tay tay halası,
Emir'in yayına girin.
Bir dakika bekler misin?
göstersin mi dayısı, oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası. Aa, Gangnam Style. Yo, Ankara Style. Tırının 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 tırının. Soğuk bir kış günüydü, evime güneş doğdu. Hemşireler seslendi, Namık Bey, koç gibi oğlun oldu, baba oldun dediler. Efelendim azıcık, beşiğinden bakıyor, yumuş yumuş kuzucuk. Alsana tay tay halası, göstersin mi dayısı, oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası. Alsana tay tay halası, göstersin mi dayısı, oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası. Amcaya bir tak yap oğlum. Anam pek çok seviyor, babam hiç bırakmıyor. Aynı dedesine benziyor. Haniymiş benim oğlum, el öpmeyi öğrendi, artık açlık topluyor. Az vereni dayısının jopuyla da jopluyor. Asana tay tay halası, göstersin mi dayısı, oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası. Asana tay tay halası, göstersin mi dayısı, oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası. Amcaya bir de al yap oğlum.
Karnesi pekinen dolacak, her sene takdir alacak. Memlekete hayırlı, aç gibi evlat olacak. Sünneti kurduracağım, davulu vurduracağım. Oğlumun mürvetini dünyaya doyuracağım. Aslan'a tay tay halası, göstersin mi dayısı? Oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası. Aslan'a tay tay halası, göstersin mi dayısı? Oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası. Baba oğlum baba, baba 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 baba. Aslan'a tay tay halası, göstersin mi dayısı? Oğlumun tabancası, tak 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 tak.
Oğlum niye gülüyorsun lan gerizekalı? Kendine gel lan. Kendine gel lan. Adam buna yine geldiler ha. Vallahi sapıttı bu yine. Yine gece burası ve tansiyon tavan. Hızda sınır yok, son sürat devam. İşim işi yok mu ben armanım bra. Bağcılar burası part 4 online. Sürekli para dönüyor sokaklarda. Mutluluk burada torbacılarda. Eyvallah yok bu arada dostum. Torbacı değil lan onun adı esnaf. Burada gece hayatı farklı bir güzel. Diskosu barı yok düğünde gençler. Keyfi yerinde ve neşesi peşinde. Halayın başında katılıyor dişler. Buralı değilsen ayık takıl derim. Yabancı burada bir düşman gibidir. Gözlerine bakma farklı gelebilir. Bir anda parlar aklını alabilir. Yap bir cigara al bir duman otur lan. Sonra duy sesimi öleceksin ulan. Bana bir şey oldu ne verdiniz bana? Daha bir şey olmadı yeni başlıyoruz. Bonzai bom, kafam trilyon. Bonzai bom, baba ölüyor. Bonzai bom, kafam trilyon. Bonzai bom, baba ölüyor. Burada en popülerimiz hırsızdır. En zenginimi o da torbacıdır. Baba okuyorum ben aferin sana. Ot içerken paket oldu bak oğlum. Nihat babasından 10 lira aldı. Torbacı da fişek 20 liraydı. Fırat Nihat'a 10 lira borç verdi. Bu semte ticaret böyle gelişti. Onca sene okuyup memur olanlar, biz bir dumanla pilot olduk bak. Bu farka senin baban bile gülecek. Hızlı yaşıyoruz kim dur diyecek. Amiri memuru hep burada pusuda. Sıkıntı yok baba ne varsa Zula'da. Baskın var yine geldi amcalar. Hepsi kafamda bir bok yapamazlar. Bonzai bom, kafam trilyon. Bonzai bom, Baba ölüyor. Bonzai bom, kafam trilyon. Bonzai bom, baba ölüyor. Fatih Demirkapı, Yavuz Göztepe, Yeni Mahalle Yüzyıl Yavuz Selim, Sancaktepe Fevzi Çakmak İnönü, Bağcılar burası tehlike şehri. Her bir semtinde farklı hayat var, farklı yaşantılar, farklı bir dünya. Burada yok adalet, bunu unutma. Ederi kadar adamsın, bak yoluna. Hurra, yine baskın var, sağdan soldan geliyor amcalar. Hoppa, ver müziği baba. Başladı kovalamaca sokaklarda. Koptu siren sesi, mevzu var koşun. Hertürüle ha yok benim suçum. Bırakın oğlum bu ayakları da susun. Beat'e ses verin, heyecan konuşsun. Baskıcı tufacısı, cepçisi, hırsızı, kuytu köşelerde var torbacısı. Deli dolu geceleri, farklı piyasası. Ayıktın değil mi Bağcılar burası? Boş ışıkların altında takırtı. Patladı kilit soygun başladı. Gece yarısı bu ses nereden geliyor? Kurcalama amca, ekmek parası. Gene buradayım, ben ölmedim. Bu Bağcıların içinde bir zır deliyim. Ayanal bir kapak, beni zapt edin. Part 4'te patladım, geri çekilin. Adımız çıktı, olmuşuz rapçi. Şan şöhret benim işim değil ki. Gelin bir tanıyın heyecanda kimmiş. Bildiğim Doğan bir keyifçiydi. Bonzai bom, kafam trilyon. Bonzai bom, baba ölüyor. Bonzai bom, kafam trilyon. Bonzai bom, baba ölüyor. Çatı rekord, çatı rekord. Ben Heyecan, ben Heyecan. Special for, special for Nihat Güven, Nihat Güven. Burası Bağcılar, burası Bağcılar.
Ölümüne Mokoko.
Bir aslan gibi kükrüyordun, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir şaraba. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir şaraba. Yarasın koçuma. Hani dostun çoğdu, etrafında duruyordu. Hani dostun çoğdu, arayınca hemen koşuyordu. The person you have called, yavrum ulaşılamıyor. Bir aslan.